Neyi yapmam dediysen hepsini yaptın. Nasıl olacak? İntikam aldırmam dedin. Aldım. Ölürüm de evlenmem diyordun. Heh, evlendik. Düşman da benim, soyadı da. Öyle diyordun ya. Bak bakayım oraya. Ne yazıyor soyadın? Dila Cebeci.
Sen benim saçımı kestin. Ama ben senin kolunu keseceğim. Tebrikler sevgili eşim. Beni bu evliliğe mecbur ettiğin için çok pişman olacaksın. Ama artık çok geç. Senin sonun ben olacağım Kuzgun Cebeci.